Burada böyle dev tepecikler vardı, enkazdan oluşmuş. Kameraman arkadaşımdan biraz etrafı göstermesini rica edeceğim. Hemen arkamızda görünen sitenin duvarlarını oluşturan o istinaf duvarları o enkazdan görünmüyordu. Binalar üst üste yığılmış durumdaydı. Ölüm sitesi dedi buraya Kahramanmaraşlılar. Çünkü 320 daire burada yerle bir oldu ve pek çok insan burada canını, hayatını kaybetti. İşte enkaz kaldırma çalışmalarının en yoğun yürütüldüğü yerlerden de birisi. Hangi noktada dediniz enkaz kaldırma çalışması? Karşıdan manzara aslında ne kadar büyük bir hızla devam ettiğini de gösteriyor. Çünkü artık istinaf duvarı görünmeye başladı. Ekipler zemine doğru ulaşmaya başladılar. Kahramanmaraş'ta yaklaşık 70 bin binanın hasar tespiti tamamlandı. 12 binin ise yıkılmak üzere olduğu ve ağır hasarlı olduğu belirlendi. İşte bu 12 bin bina en çok nerelerde yoğunlaştı? Hangi sokaklarda, hangi caddelerde? Buna yönelik bir çalışma yapıldı ve o yoğunluğa göre bir sıralama yaptı Kahramanmaraş Valiliği. Ve bugün 10 noktada 8'i Dulkadiroğlu ilçesinde, ikisi de 12 Şubat ilçesinde olmak üzere 10 bölgede şu an itibariyle hala enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor diyelim ve sözü tekrar size bırakalım.